Nasreddin Hoca Et Nerede? Bir varmış bir yokmuş. Çok eski zamanlarda bir Hoca Nasreddin varmış. Hoca günlerden bir gün işlerini halletmek için kasabaya gitmiş. Ve kasabada canı haşlama et çektiği için de gidip kasaptan iki kilo kemikli et almış. Akşama hanıma güzel bir haşlama et yaptırayım da yiyeyim diye düşünmüş. Eti aldıktan sonra da eşeğine binmiş ve köyün yolunu tutmuş. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Sonunda küçük köyüne varmış. Evine ulaşıp eti hanımına vermiş ve ona, "Hanım, bu eti akşama bir güzel haşla da yiyelim. Midemiz bayram etsin biraz," demiş. Bunu söyledikten sonra da hoca tarlaya gezmeye çıkmış. Tarladaki ürünleri merak ediyormuş. Tekrar eşeğine binmiş ve tarlasını gezmeye gitmiş. Tarlasını gezdikten sonra köyde birkaç komşusuyla biraz sohbet etmiş. Onlarla biraz keyifli zaman geçirmiş. Bu arada hoca evde yokken eve hanımın misafirleri gelmiş. Hocanın hanımı da eti haşlayıp hazırladığı için gelen misafirlere haşlama et ikram etmiş. Öyle olunca et bitmiş. Akşama doğru hoca köyde eş dostla konu komşuyla sohbet ettikten sonra evine dönmüş. Tabii eve dönünce de oturup afiyetle haşlama et yemeyi bekliyormuş. Hanımına, "Hanım, getir şu bizim haşlama eti de bir güzel yiyeyim," demiş. Ama hanımı, "Eti kedi yedi," demiş. Hoca şaşırmış, "Nasıl olur? Eti nasıl kediye kaptırırsın?" demiş. O sıra hoca bunu söylerken kedi yanından geçiyormuş. Kediyi can havliyle tutmuş. Kediyi şöyle bir kaldırıp, "Yahu bu kedi gelse gelse iki kilo gelir. Benim aldığım et zaten toru topu iki kiloydu. Eğer et buysa kedi nerede, kedi buysa et nerede?" demiş.
Hanımı bu söz üstüne boynunu bükmüş, hocaya bir şey diyememiş. Nasreddin Hoca bu duruma çok kızmış. Aslında etin gitmesine değil, hanımının doğruyu söylememesine kızıyormuş. Aklınızda olsun. Her zaman her yerde doğru neyse onu söyleyin. Hanımı bu durumdan ders çıkarmıştır umarım. Bu masalımız da burada bitmiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri masalı dinleyenlere, biri hocanın hanımına, biri masalı anlatana. Lütfen abone değilsen kanalıma abone ol.